Çok eğlenceliydi. Belediye Başkanımız Hasan Baltacı'ya çok teşekkür ediyoruz. Bu gibi etkinliklerin daha fazla gerçekleşmesini destekliyoruz.
80'ler ve 90'lar konseri çok güzeldi. Bu akşamki etkinliği çok beğendim. Herkese çok teşekkür ederim. İyi ki geldiler. Kastamonu gibi bir yerde olmaları bizim için gurur verici.
Kastamonu'da olmak büyük bir keyif. Buradan Kastamonu Belediye Başkanımız Hasan Baltacı'ya ve belediyedeki Kültür Dairesi yönetimine çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çok güzel bir gece oldu. Kastamonu'ya zaten çok eski yıllardan beri gelip giderim. Ve hakikaten şu son zaman, son 3-4 yılda Kastamonu'nun rengi değişmiş, kabuğunu kırmış ve insanlar geç saatlere kadar eğlenebiliyorlar, gezebiliyorlar. Bu akşam da çok güzel bir gece oldu burada. Gülümseten Hatıralar 80'ler 90'ları sevgili Kastamonulu sanatseverlerle birlikte gerçekleştirdik.
Şehrin böyle çehresi değişmiş. İnsanlar bir mutlu. Hasan Baltacı'ya da belediye başkanımıza teşekkür ediyorum kendilerine. Böyle bir organizasyonu bizlerle seyirciyi buluşturduğu için inşallah başka bir zaman, başka bir yerde, Kastamonu'nun belki başka bir değişik yerinde birlikte olmak dileğiyle diyorum. Çok teşekkür ederim herkese. Sağ olun.